Son 10 yıldır terapistlik yaparken bunu çok görüyorum. Sigara içenlerin arasında bu çok var. Mükemmel zamanı bekleme sendromu. Mükemmel zamanı bekleme hastalığı. Ne demek o? Sigarayı bırakmak için sürekli mükemmel zamanı beklemek demek. İşte şu işte bitsin sonra, şu projeden sonra, şimdi yaz bitsin sonra, şimdi kış uğraşamam, bahar gelsin belki, çocuklar iyileşince, iş yerinde bir terfi bekliyorum, onu alırsam sonra bırakacağım. Ya gökyüzünde yıldızlarım şöyle belli bir sıraya gelsinler, o zaman bırakacağım. Bırakmak için mükemmel zamanı beklemek sizin için, yani sigara içenler için sonunuz demek. Niye biliyor musunuz? Çünkü bırakmak için mükemmel tek bir zaman var. Ne zaman? Mükemmel tek zaman hemendir. Bu mükemmel zamanı bekleme takıntısından ne olur kurtulmaya başlayın. Yoksa son nefesinize kadar sigara içmek zorunda kalacaksınız. Bence mükemmel zamanı beklemek yerine doğru yöntemi bulmaya çalışın. Hangi yöntem bu işi kafada bitirmemi sağlar diye sorun kendinize. Mükemmel zamanı bekleme sendromundan kurtulmanın bir yolunu daha göstereyim size. Sigarayı bırakmayı zorlaştıran hataların neler olduğunu fark ederseniz bu mükemmel zamanı bekleme sendromundan kurtulmanız kolaylaşacak.